Bursa Tarım Fuarı'nda Erkunt Traktör standında girişte en dikkat çekici nokta şu traktörün paletleri. Bu paletin üreticisi Temren Makina ve Temren Makine'nin genel müdürü Fatih Bey ile biraz teknik konuşalım. Alışkın olmayabilirsiniz bir traktörde palete ama 3 farklı versiyonun kombinasyonu 3 ayrı traktör üzerinde gösteriyorlar. Ben de detayları merak ediyorum. Şimdi sözü Fatih Bey'e vermek üzere de kendisine dönüyorum. Fatih Bey, Temren Makine'yi çok kısa tanıyalım.
Teşekkür ederim. Evet.
Sonra da paletlerin teknik özelliklerini bol bol konuşalım.
Tamam. Ben Mehmet Fatih Arık, Temren Makine kurucu ortağıyım. Bizim atölyemiz 2017'de esasında ağırlıklı olarak savunma sanayine hizmet etmek için kurulmuş bir atölyedir. 2018'den bu tarafa da palet sistemleriyle alakalı çeşitli çalışmalarımız oldu. İlk etapta 4x4 pick-up tarzı araçlara palet sistemleri ürettikten sonra da 2 senedir de tarım sektöründe traktörlere özgü palet sistemleri geliştirmekteyiz.
Müsaadenizle bunu da ben savunma sanayine dahil ediyorum. Tarım bizim için çok önemli. Buraya tecrübenizi aktardığınız için çok mutluyum.
Evet. Evet. Biliyorsunuz Konya Fuarı'na zaten 2024 Konya Fuarı'nda bir tane prototipimizi sergilemiştik.
Evet.
Orada bizim amacımız bu ürün artık bizim ülkemizde de üretilebiliyor demekti bizim amacımız.
Son derece dikkat çekti. Çok soru geldi. Eleştiri de geldi ve talep de geldi, değil mi?
Evet, evet, aynen, aynen. Biz aslında bunların hepsini bir derlemek istiyorduk, görmek istiyorduk. İnsanların tepkisi bizim için çok önemliydi. Ha, şunu da belirtmek istiyorum başlamadan önce. Esasında bu sistemleri biz şöyle bir iddiamız yok. Biz tek biz üretiyoruz, en iyisini biz yapıyoruz. Bunlar zaten tarımda, gelişmiş ülkelerde senelerdir kullanılan ürünler.
Evet.
Biz sadece buradaki tecrübelerimizi bizim ülkemizdeki çiftçilere vermek istedik, yansıtmak istedik.
Çok güzel. Yerli üretim bir paletimiz artık var.
Evet.
Peki ortaya çıkan ürünlerin detaylarına girelim biraz.
Evet.
Geniş bir paleti bunun üzerinde görüyorum ama daha fazla sizden gelsin.
Evet. Şimdi Konya Fuarı'ndaki ürettiğimiz üründen farklı olarak çeltik tipi dediğimiz 456 mm genişliğe sahip.
Şu genişlik 456 mm.
Aynen öyle. Bu genişliği 456 mm olan ve diş kalınlıkları daha iri olan bir yapıya sahip bir palet sistemimiz.
5-6 santim var gibi burası.
Evet, doğru. Bu traktörümüzün özelliği standart fabrikadan çıkan traktörle aynı yükseklikte oluyor. Ama
Evet, normal lastiği çıkarttığımızda, paleti taktığımızda traktörün yüksekliği değişmiyor. Güzel.
aynen, aynen. Palet sistemlerindeki en can alıcı noktamız zaten traktör tekerleklerinden farklı olarak yüzey alanının geniş olması.
Bu arada bir soru. Traktör hala 4x4 gidebiliyor değil mi?
Aynen. 4x4 gidebiliyor.
Gelebilir böyle soru, cevap vermiş olalım.
Evet.
Buyurunuz.
Yüzey alanı geniş olduğu için bizim ne artımız olur ne avantajımız olur. İlk önce Traktörün ağırlığını ve ataşmanın ağırlığını toprağa daha az bir şekilde yüzey alanı, yüzey basıncını azalttığı için toprağın ezilmesini daha az seviyeye indiriyor. Bu ne demek oluyor?
En büyük avantaj bu.
En büyük avantajlarından biri bu.
Güzel.
Bu ne demek oluyor? Toprağın daha çok hava almasını ve sulanmasına sebep oluyor.
Hı hı.
İkincisi yine dediğim gibi yüzey alanı geniş olduğu için cihazın, traktörün sulak ve çamurlu arazilerde batmasını engelliyor.
Hı hı. Çeltik tipi o yüzden diyoruz ki çeltik hep suyun, çamurun içindedir.
Batmasını engelliyor. Aynen, aynen. Aynen. Çeltik tipi için hatta bir modelimiz daha var. Birazdan ona da bakarız.
Tamam.
O traktörün yüksekliğini yerden 300 mm daha kaldırıyor.
Hı hı.
Hem çeltikte hem ilaçlamada da kullanıyor. Tercih ediyor müşterilerimiz.
Şu bölüm dikkatimi çekti. Birbirinden yani hareketi şuranın bağımsız sanırım.
Evet. Evet, şimdi dünyada kullanılan birkaç modellerde bunlar genelde sabit teker yapılıyor.
Sabit değil burası yani.
Ama bizim buradaki orta tekerlerimiz salıncak tipi dediğimiz tekerlerden oluşuyor.
Hı hı. Avantajı ne?
Bunun da avantajı eğer ki paletin altına bir taş, tahta yani sert bir cisim girdiğinde buradaki tekerlekler onun formunu alıyor ve daha konforlu bir sürüş sağlıyor bize.
Hı hı. Tutunmayı da hiç bırakmıyor. Tam yüzey temas halinde devam ediyor.
Aynen tabii. Aynen, aynen öyle.
Peki bunun bir hareket sınırı işte 5 santim esniyor, 7 santim oynuyor gibi bir bilgi verelim mi?
Tabii.
Nedir?
Tabii burada bunların zaten dayama noktaları var.
Hı hı.
Aşağı yukarı 15-20 derecelik bir hareket kabiliyeti var onların.
Süper. Aynı paleti arkada bulabiliyor muyuz? Orası değişik mi?
Tabii aynı paleti arkada da bulabiliyoruz.
Hı hı.
Aynı salıncak özelliği arka palette de bulunmaktadır.
Peki bu çeltik içindi.
Bu çeltik içinde.
Çeltikçi yorumu aldınız mı? Buraya gelen çeltik üreticileri yakından bakıp buna bir yorum yaptığımı merak ediyorum.
Evet. Aldık. Hatta şu an isim vermem doğru olmaz belki ama Türkiye'deki çok ciddi tüccarlarımız ve çeltik işi yapan firmalardan çok güzel şu anda iletişim kurduk.
Harika.
Kendileri sırf bunu görmek için gelenler oldu. Bakalım fuardan sonra iyi bir, yoğun bir çalışma bizi bekliyor.
Süper. Şimdi daha yüksek bir versiyona geçelim.
Evet.
O da hani yine çeltikte kullanılabilir belki ama ilaçlamaya da biraz daha uygun gözüküyor.
Tabii.
Doğru mu?
Aynen. Ya biz böyle sunuyoruz ama bunu müşterilerimizin tercihine kalmış.
Tamam. Hı hı.
Ben bunu kullanırım diyen müşterilerimiz de var. Çeltikte de kullanırım, ilaçlamada da kullanırım diyen müşterilerimiz var.
Hı hı.
Biraz önceki gördüğümüz üründen farklı olarak bunun palet genişliği 300 milimetre.
Evet. Az önce 456 idi. Şimdi biraz daha dar ve daha yüksek oldu.
Aynen. Aynen öyle. Ve bir önceki paletten de 300 milimetre, yani normal traktörün fabrikasyon yükseklik boyutlarından.
Hı hı. Evet. Şu anda Haşmet 110 Lüks'ün yanındayım. Kaput yüksekliğinden anlayabilirsiniz. 30 santim daha yukarıda.
Evet.
Aynı şekilde biz burada bu sistemi de ekledik buraya görsün diye çiftçi arkadaşlarımız. Bu sistem ne işe yarar?
Hı hı.
Bu sistem bu paletlerin bir gerginlik durumunun olması lazım. Yani gerginlik bu paletlerde çok önemli bir kriterdir.
Hı hı. Nasıl sağlanıyor gerginlik?
Burada gerginliği sağladığımız bizim bir çektirme aparatlarımız var. Gerdirme yerlerimiz var. Bu mekanik ve hidrolik olarak iki türlü yapılıyor.
Hı hı.
Biz mekanikte de hidrolikte de burada bir kontrol saat mekanizması koyuyoruz. Eğer ki buradaki saatte bir düşüş olursa, 100-150 barın altına bir düşüş olursa buradan kontrolünü yapıp gerdirme işlemini kendisi yapabiliyor.
Hı hı. Az önce iki taneydi. Burada bir tane görüyorum.
Evet, burada tabii burada tasarımdan dolayı teker sığmadığı için ve burada bir de bu tekerlerimizi büyük tutmamız gerekiyor bizim çünkü herhangi bir taş kaya geldiği zaman traktörün herhangi bir riske girmemesi için.
Buranın da bir farkı olmalı sanırım. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama bunun arka tarafında yine salıncak tipidir. Sadece ön tarafında tek, aynen arka taraf yine salıncak tipidir.
Hı. Burası tek, arka tipi salıncak. Buna sabit mi diyelim? Burası sabit, ora salıncak tipi.
Bu sabit, evet. Sadece bu sabit.
Peki. Oraya da bir göz atmış olayım. Evet, az önceki geniş paletteki aynı salıncak sistemini burada da bulabiliyoruz.
Evet, aynı sistem burada da var.
Yine 15-20 dereceye yakın bir hareket bunda da sağlanıyor.
Aynen, aynen, aynen.
Peki bitti mi? Bitmedi. Bir de bahçe traktörüne geçelim.
Bitmedi. Bir de bahçeye bakalım, buyurun.
Hadi bakalım.
Bu ürünümüzde bahçe tipi traktörlere uyguladığımız bir ürün. Bunun en büyük avantajlarından bir tanesi diğerlerinden farklı olarak dikkat ettiyseniz çarkının, evet, aynen öyle, çarkının büyük olmasıdır.
Evet, üçgen bir yapı, şimdi altı düz, yukarısı yuvarlak oldu. Hı hı.
Bu sistem ya bu tasarımın avantajları nedir diye sorduğunuzda ön tarafa palet takmadan traktörün fabrikasyon tekerleği ile birlikte uyum sağlaması.
Evet, ön taraf normal tekerlek.
Hem iki çekerde yüksekliğimiz değişmiyor.
Yüksekliğimiz değişmiyor değil mi? 4 çekere hala devam edebiliyoruz.
Yüksekliğimiz aynen öyle. Bu palet takıldığında ister traktörü iki çeker ister dört çeker kullanabiliyorsunuz.
Süper. Hı hı. Lastik genişliği, daha doğrusu palet, artık ağzımız lastiğe alıştı.
Evet, palet genişliği 300 mm.
Palet genişliği az önceki ilaçlamadaki gibi.
İlaçlamayla biraz önceki baktığımızda aynı palet sistemi.
Ve yine burası sabit görüyorum.
Sabit sistem bu.
Harika. Fatih Bey, yerli üretimde böyle bir ürün gamı çıkartabilmek gerçekten tecrübe istiyordu.
Evet.
Tarıma uyarlamanızdan dolayı tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Fuarın şu anda 3. günündeyiz. Birçok görüşme yaptınız. Başka talepler de geliyordur eminim.
Evet.
Şimdi ürün ortaya çıkınca hep bir sonrasını sorarlar. Klasik olacak ama ben de sormuş olayım.
Evet.
Yeni ürün geliştirmeleri var mı? Yeni talepler geldi mi?
Var.
Sonunu böyle bağlayalım.
Evet var. Şimdi yani çok detay vermeyeyim ama bir sonraki fuarlarda sürprizlerimizi bekleyin.
Takip etmeye devam etsinler.
<laughs> Evet.
Fatih Bey, size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi biz Erkunt Traktör tarafına döneceğiz. Çünkü bunu merak edip talep edecek çiftçiler nasıl satın alacak onu da öğrenmemiz lazım değil mi?
Peki. Evet.
Peki, şimdi Erkunt tarafına geçelim.
Şimdi satın alma zamanı diyelim. İzlediniz, beğendiniz, çeltik işiyle uğraşıyorsunuz, ilaçlama yapacaksınız veya yetiştiricilik yaptığınız alan çamura biraz yatkın, bol yağış alıyor. O zaman böyle bir traktöre ihtiyacınız var. Yasin Bey, böyle bir çiftçi modeli olsun. O da ben olayım.
Evet.
Geldim, satın alabiliyor muyum? Şu anda Bursa Fuarı'nda hemen.
Tabii. Hemen size bayilerimiz aracılığıyla satışını gerçekleştirebiliriz.
Tüm bayilerden alabiliyor muyuz?
Tabii tüm bayilerimizden çiftçilerimiz alabiliyorlar. Artık ürünümüzün lansmanını Bursa Fuarı'nda yaptık ve satışına başlıyoruz.
Şimdi klasik pazarlık cümlesini demeyeceğim. Bana kaça olur demeyeceğim ama bütün bayilerden bir hani palet seçeneği normal traktörün yanına artı şu fiyatta bir kampanya veya hani kampanya demeyeyim, normal satış fiyatıyla listelendi.
Evet.
Bütün bayilere ulaştı mı?
Evet, bütün bayilerimize modellerimizin bütün detaylarını ve fiyatlandırmasını, çalışmalarını yaptık.
Hı hı.
Şu anda hepsinde bu fiyatlar var.
Peki, önce bir tebriği iletmem lazım size. Kullanıcıların yani belki toplam yüzdesi içerisinde çok küçük bir yüzdesi palete ihtiyaç duyar. O şartlarda çalışır.
Evet.
Ama onları da düşünerek böyle bir işbirliğine sıcak bakmanız ve tüm bayilerden satabiliyor olmanızı takdir ediyorum. Teşekkür ediyorum. Peki bayilerin buna karşı yorumu ne oldu? Şu ana kadar sizden gelen talepler oldu mu? O tarz bilgileri de rica ediyorum.
Evet, aslında bildiğiniz üzere biz ilk bunu Konya Fuarı'nda, palet çalışmamızı Konya Fuarı'nda başladık.
Evet.
Aslında müşterilerden hani geri dönüşleri almak için biz bu işi beraberce Temren Makinayla girdik ama inanılmaz bir talep oldu biliyorsunuz.
Hı hı. Harika.
Ondan sonra ortaya bu 3 model çıktı.
Hı hı.
3 modelde ağırlaştı talepler ve bu,
Yani hasrette gördüm, haşmette gördüm ve meyveci seyri de gördüm.
evet, biz bu modellerimizi taktık ama çiftçilerimiz bunu isterlerse Kudret modeline de istediklerini taktırabilirler.
Hı hı.
Böyle bir şeyimiz de var. Yani biz bunu 3 farklı model palet altında aslında yayınladık bayilerimize.
Hı hı.
Yani geniş tip, yani aslında çeltik için daha çok uğraşan çiftçilerimiz.
Evet.
Bildiğiniz bir de ince tip, daha yüksek tip ve ilaçlama için yaptığımız bir modelimiz var.
Hı hı.
Bir de meyve bahçesi için, meyveci traktörlerimiz için yaptığımız 3 model var. Yani bunun üçün fiyatını bayilerimize yayınladık ve burada ciddi de bir talep gördü aslında ürünümüz.
Harika. Süper. Tabii palede bir virgül koyalım. Bir yandan da Bursa Tarım Fuarı'nda Euro 5 emisyon seviyesine sahip motorlarınızı da ona ait, yani onunla birleşmiş traktörlerinizi de sergiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Birkaç cümle oraya dair alacağım. Sonrasında da son bir sorum olacak.
Tabii biliyorsunuz E-Capra motorumuz, yani yerli üretim Erkunt motorlarımızı birkaç yıl önce bunun çalışmasına başlamıştık.
Evet.
Ama burada da Bursa'da artık Euro 5 emisyona sahip motorumuzu artık çiftçilerimizle buluşturma zamanı gelmişti.
Hı hı.
Ve burada da çiftçilerimiz ürünlerimizi görebiliyorlar.
Hemen arkamızda gördüğümüz traktör onlardan biri değil mi?
Evet, aynen, aynen.
Kısmet 55 E Bahçe.
Yani
Üzerinde de CRD5 yazıyor. Zaten oradaki koddan da anlayabilirler.
aynen.
E-Capra motoru bunun içinde var.
Evet, CRD5 yazan modellerimiz şöyle, bu biliyorsunuz iki farklı motor kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani birisi kendi üretimimiz olan, yerli üretim olan e-Capra motor, bir de Deutz motor opsiyonumuz var.
Hı hı.
CRD5 bildiğimiz çiftçilerimizin standart bildiği beyaz jantlı olan motorumuz, traktörümüz e-Capra motorlu olanlar.
Hı hı.
Ama kırmızı jantlı olanlar ise de Deutz motorlu olan modellerimiz.
Peki son sorum geliyor. Paletleri beğendim. Erkunt Traktör bayisine geldim ama sadece palet almak istiyorum.
Evet.
Mümkün mü?
Mümkün tabii ki. Yani sadece şu anda tabii bizim sahada on binlerce Erkunt kullanıcısı, müşterilerimiz var. Onlar da kendi ürünlerine ben bu paleti takmak istiyorum dediklerinde tabii bu da mümkün. Mevcut olan ürünler için ya da 105'lik, 110'luk ya diğer ürünler için de ben buna palet modelini söylediği anda biz bunun siparişini alıyoruz ve üretimine başlıyoruz.
Harika.
Kendisiyle teslim ediyoruz.
Ben tekrar tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sorularım bu kadardı. Cevaplarımı çok net bir şekilde aldım. Artık takdir çiftçilerimiz.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.